Hepimizin hayatımızda yaptığımız bazı hatalar vardır. Ve geçmişe takılı kalmamıza sebep olurlar bu hatalar. Öyle yüklerdirler ki taşıyamazsın. Aklına gelir. Bir adım atmak istersin, geçmişte yaptığın o hata direkt kafanın ve hayallerinin önüne gelir. Belki geçmişte kötü bir ilişki yaşamışsındır ya da bir şey yapmak istemişsindir, öyle çuvallamışsındır ki bir daha hiçbir şeyi başaramayacağını inanmaya başlarsın. Çünkü bu o kadar çok kafanın içinde gezmeye başlar ki anlayamazsın. Nasıl o hale düştüğünü de kavrayamazsın genel olarak. Geçmişe takıla takıla geleceği de murdar edersin. Peki bunun kurtulma yolu var mıdır derseniz var. Bunu başta anlamamız gerekir ki gerçekten geçmiş geçmişte kalmıştır demesi gerçekten çok kolay. Ama yapması çok zor. Geçmiş öyle bir şey ki çoğu şeyin kökü oradan geliyor. Korkularımızın, yeteneklerimizin, geleceğe olan bakış açımızın. Geçmiş bizim aslında topraktır. Ve o toprağın içinde yetişen tohumlar ise bizim geleceği gösteriyor. Ama geçmişin içinde kalmak saçmalıktır. Tamam, geçmişte kötü bir şey yaşadın. Mesela araba kazası geçirdin. Allah korusun. Ama bundan sonra da her arabaya bindiğinde o kaza aklına gelirse bir daha arabaya binmekten zevk alamazsın. Ya da not ortalaman gerçekten bir dönem berbat geldi. Korkuyorsun sınava girdiğinde. Çalışıyorsun, didiniyorsun ama korkuyu bir türlü yenemiyorsun. Ve notların hep düşük gelmeye devam ediyor. İşte bu korku ve içinde yerleşmiş olan bu geçmişe dönme şeyi hep seni geriye doğru atacak, geriye doğru atacak. Ve bu anıyı sonsuza kadar yaşama şeyi gelecek sana, döngüsü. Kısır bir döngüye sokuyor seni. Geçmişteki anılarını hatırlıyorsun, kötü durumları hatırlıyorsun. Onlardan kaçınmak için hiçbir şey yapmıyorsun ve bunlar bir şekilde seni daha da kötü duruma sokuyor. Geçmişi günümüze taşıyarak geleceği inşa etmeye çalışıyorsun. Yanlış bir temelden. Tabii ki geçmişten ders çıkarmak gerekir ve yapılacak en güzel şey budur. Ama bazen kafayı o kadar çok takarız ki fikirlerimiz, düşüncelerimiz, her şeyimiz sadece geçmiş olur. Bu yanlış. Tabii ki de geçmişte yaşamış olduğunuz bir hadise, bir travma, hayal edemediğimiz bir korkunç bir olay bize P T S D bırakabilir. Eğer böyle bir şeyiniz varsa ve atlatamıyorsanız profesyonel bir destek alın. Psikoloğa gidin. Kötü bir şey değil bu. Ve maalesef bizim sorunların en büyüğü burada. Her şeyi tek başımıza halletmeye çalışıyoruz. Yapmayın. Gerekirse yardım alın. Utanılacak bir şey değil. Şahsen genel olarak baktığımda korkular bizim için en büyük durdurucu şeyler, etkiler. Çünkü bu korkular direkt kafamızın içinde başlıyor. Kendi kendimizi durduruyoruz. Kendi kendimizi frenliyoruz. Nasıl mı? Şöyle. Bir iş yapmak istiyoruz. Güzel bir şey hayal ediyoruz. Mesela bir coffee shop açmak istiyorum kendime diyorsun. Sermayeyi topluyorsun birazcık. Ee, birazcık güzel bir şeyler tasarlıyorsun falan filan derken sonra aklına geliyor. Ya tutmazsa, ya, ya batarsam.
Ya kredileri zamanında ödeyemezsem? Ya iş cevap vermezse? Doğru. İnsanoğlu belki başaramayabilir. Ama insanoğlunun kesinlikle yüzde yüz başarılı olduğu bir şey varsa bahane üretmektir. Bir işi yapmamak için bahane üretmek de üstümüze yok. Tabii ki burada bahane üretiyorsunuz, yapmıyorsunuz demiyorum. Bu hepimizin içinde olan bir şeydir. Korkular bunun için sonuçta yaratılmış ve biçilmiş kaftandır. Bir insan o korkulara takılarak, geçmişe takılarak, yaşamış olduğu şeylere takılarak o kadar çok kafayı yorar ki ve beynimiz her zaman bunları geviş getirir. Geçmişte yaşadığımız olayları kaç kere düşünmüşüzdür? En azından bin kere, iki bin kere, üç bin kere. Hangimiz o bir gün kızla tanıştığımız güne lanet etmedik ki? Ya da hangimiz sigaraya başladığımız güne lanet etmedik ki? Ya da hangimiz kumara başladığımız güne lanet etmedik ki? Ya da hangimiz kötü bir işe başlayıp ama yine o işi devam ettirmedik ki? İşte böyle yarayı açıyoruz, kabuğu koparıyoruz, deşiyoruz ve niye kanıyorsun diyoruz. Bırak, unut. Unutmadığın sürece o orada kanamaya devam ediyor. Maalesef bu korkular o kadar çok derinleşiyor ki tekrarlandıkça bilinçaltımızı işliyor. Ve bilinçaltımızı işlediği anda onu oradan çıkarmak öyle sanıldığı kadar kolay değil. iki üç senede senin bilinçaltına yerleşmiş bir şeyi sen bir saatte iki saatte dışarı fırlatamazsın. Zaman gerektirir. Kendine özgüven getirmen gerekir. Kendini ispatlaman gerekir ki geçmişten kurtuldun. O taşıyamayacağın yükü bıraktın. Gerek yok. Sen sırtında bin kilo çöp taşıyarak geleceğe doğru gitmeye çalışıyorsun. Senin ihtiyacın olan doğru düzgün yemek, erzak, sağlam kıyafetler ki bunlar plandır, sevgidir, halis duygulardır. Geçmişteki kötü efkar, düşünceler değil. Bunları ömür boyu taşıdın diyelim. Ömür boyu. Dünyada ne kadar yaşamayı düşünüyoruz ki genel olarak? Hangimiz sonsuza kadar yaşayacağız? Hangimiz? Geçmişe takılarak, yaşayarak, ah bu zamanda şöyle yaptı bana, bu zamanda böyle yaptı. Neden kendini zindan ediyorsun ki bu hayatı? Zaten hayat zor. Bunu herkes biliyor. Hayat berbat. Biliyoruz. Herkes ölecek. E biliyoruz. Ama daha da zindanlaştırmaya çalışıyoruz kendimizi. Zincirler yetmiyormuş gibi bir de kendimizi dağılıyoruz. Efkarla, geçmişe takılmış fikirlerle, köhneleşmiş sözlerle. Neden bunu yapıyoruz ki? Hoşumuza mı gidiyor kendimize eziyet etmek? Belki farkına varmazsınız. Çünkü bilinçaltınıza yerleşmiştir. Ama bazı şeyler sizde birçok şeyi tetikler. İstemsizce de olur. Ve siz bu istemsizlikliği öyle ayarlarsınız ki o yaşadığınız olayı bir daha yaşarsınız. Farkına varmazsınız. Kendinizi kısır döngüye çoktan sokmuşsunuzdur. Ve Aynı şeyleri yaşaya yaşaya. Geçmişte de bu oldu. Bak bir kere daha bu oldu. Bir kere daha oldu. Ne zaman aynı olayı yaşasam aynı şekilde oluyor. Böyle şeyler sizin hayatınızda oluyor mu? Oluyor. Tebrikler. İşte o yüzden geçmişte yaşamayı bırakmamışsınızdır. Keşke insanların hafızalarını silebilseydik belirli bir zamanlarda. Böyle on sene, yirmi sene önce yaşamış olduğu kötü olayların hepsini silebilseydik. O travmaları bilinçaltından temizleyebilseydik. Bu teknoloji trilyon dolarlık bir teknolojidir. Eğer başarabilirlerse insanlar yapmaya. Ama olmuyor. İşte o yüzden kendi kendimizi, o bilinçaltımızı temizlememiz lazım. Ve bu bir saatte olacak şey değil, biliyorum. Oturacaksınız, kendi kendinize konuşacaksınız. Geçmişte takıldığın olayları tek tek yazacaksın. Tek tek yazacaksın. Ailenle mi aran kötü? Sevgilinle mi kötüydü? O yaşamış olduğun kötü olayları tek tek yazman lazım. Şahsen ben bunu yaptım. Kağıdı aldım, yazdım. Büyük bir kağıt oldu. Aldım elime çakmağımı, yaktım. Güldüm tabii ki sonra. Dedim, <laughs> kolaymış aslında. Yazıyorsun ve yakıyorsun. Bir anda külleri gördüm ve dedim ki canımı yakan bu kadar şey toz olup gitti gibi. Denemenizi tavsiye ederim. Rahatlatır. Tabii ki rahatlatır. Çünkü içinizde bir nebze de olsa o iltihabı dışarıya vuruyorsunuzdur. Kabulleniyorsunuzdur ki içinizde iltihap vardır. Sonuçta gizleyemezsin bunları. Bir şekilde dışarı çıkması lazım. Çıkmazsa sıkıntı yaratacak size. Maalesef bu doğru. Geçmiş, geçmişte kalmalıdır. Geçmiş, geleceği taşınamaz. Geçmişten sadece çıkaracağınız tek bir şey varsa derstir. Yaşadınız, bitti. Bir daha yaşamamak için neler yapmanız lazım? İyi noktaları çıkarın. Demesi gerçekten kolaydır. Demesi çok kolaydır, değil mi? bir artı bir eşittir iki. Böyle gibi gelir. Ama hayatta böyle değildir işte. Bazı acıları unutamayabilirsin. Bazı şeyleri unutamayabilirsin. Bazen gece uykularını kaçıracak derecede canın yanabilir. Anlıyorum bazı şeyleri. Hepimiz bazı yollardan geçiyoruz. Ortak yollardan. İşte insanlığın da güzel yanı budur bence. Bizi birleştiren şeyler farklı olsa da birleştik mi çok sıkı bir şekilde birleşiriz. Bazen ortak bir düşmanla, bazen ortak hislerde, bazen ortak düşüncelerde. Bazen kardeşin senin en yakın insanıdır ama yabancıdan hiçbir farkı yoktur sana. Ama bir yabancı bakarsın, o kadar çok ortak noktanız vardır ki kardeşin gibi hissedersin o adamı. Dünyanın da güzelliği bence burada işte. Çok farklı. Her ne olursa olsun bazen sıfırdan başlamayı öğrenmek lazım. Sıfıra varmak bile bazen zordur. O karanlık kuyudan sıfıra varmak büyük bir acı ve çaba gerektirir. Sıfıra vardıktan sonra artık anlarsın ki gerçekten çabalaman gerekir. Ve burada geçmişinden çıkaracağın şey derslerin olacak. Evet.
Herkes hayata mükemmel başlamaz. Herkesin hataları vardır. Ama bu hataları iyi kullanmanız lazım. Kafana taş düştüyse evet kafan yarılacak. Ama o taşı belki içinde elmas vardır, bilemez. Böyle de düşünmek lazım. Mantık bu. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.